Çok kıymetli iş ortaklarımızdan Nokta Saraciye Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hamza Bey bugün firmamızı ziyarete geldi. Ticaretimizin güzelliği çok şükür Allah'a. Bizleri kaynaştırıyor, dostlarla buluşturuyor. Biz bu buluşmaya, bu sohbete, bu muhabbete Hamza Bey doyamıyoruz.
Evet.
Doyacak halimiz de yok çok şükür Allah'a. Çünkü tüm dostlarımız bilgi birikim dolu. Biz de dostlarımızla sohbet ederken hayat tecrübelerinden son derece istifade ediyoruz. Hamza Bey ticaretimizin ile ilgili 30 yıldan beri sektörün içinde hizmet vermekte bir kardeşimiz ve Tahtakale'de yetişmiş, ticareti Tahtakale Üniversitesi'nde okumuş diyelim Hamza Bey'e. Şu anda da İstoç'ta bugün 81 ilde de müşterileri var. Bugün bizde, yarın başka bir yerlerde ticaretiyle ilgili dolaşacak. Bu vesileyle bizde izleyecek tüm dostlara öncelikle bugün cuma olduğu için hayırlı cumalar diliyoruz. 81 ilde tüm dostlara, bizi izleyecek olan tüm dostlara da selam ediyoruz. Hamza Bey, 30 yıllık bir ticaret tecrübeniz var. Saraciye ile ilgili. Tahtakale'de 30 yıl, bir de 2021 yılı diyelim. Bu aradan duygu ve düşüncelerini alalım. Hayat tecrübelerini biz de izleyecekler dostlara, ticaretimize tuz biber olsun diyelim. Anlatalım diyelim. Mikrofon sende Hamza Bey.
Allah razı olsun. Öncelikle bize bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederiz. Sizin de özetlediğiniz gibi Tahtakale'de başlangıç 90'lı yıllarda, sonrasında İstoç. Ufak bir dükkanda başlangıç yaptık.
Kaç metrekareydi ilk dükkanı?
Yani böyle 10 metrekare gibi dükkanlarda başlayarak
Evet. Tahtakale genellikle 10 metre, 15 metre değil mi?
evet 10 metre, 15 metre yerlerden bir 10-15 sene Tahtakale'de ticaret yaptık. Tabii ki o günkü şartlarda farklı şeyler yaşadık, zorluklar yaşadık.
Evet.
Ondan sonra İstoç'a, 2000'li yıllarda İstoç'a geçtik. İstoç tabii daha farklı. Hem Türkiye'ye açılımı hem dünyaya açılımı. Bir yandan imalat, üretim, bir yandan ihracat. Özgüneş'le tanıştığımızdan bu yana işlerimiz hem karşılıklı olarak hem fikir alışverişi yaparak hem güzel ticaretler yaparak hasılı bir Trabzon ziyaretimiz oldu. Bizi ağırlamalarından dolayı Teşekkür ediyoruz. Güzel şeyler istişare ettik. Fikir alışverişinde bulunduk cümlemizden.
Allah razı olsun. Senede bir buluşuyoruz.
Senede bir buluşuyoruz inşallah.
<laughs> Bir de fuarlarda buluşuyoruz.
Fuarlarda görüşüyoruz. Bunu daha sık yapmamız lazım ama işte imkanlar yetişemiyor.
İmkanlar. Evet, imkanlar.
Türkiye'nin her tarafına gitmeye çalışıyoruz.
Bu sene Covid'den dolayı da yani tabii ki yani bazı ziyaretler haliyle kısıtlar oldu yani.
Covid'den dolayı bazı yerlerde kısıtlamalar oldu haliyle. Yine de şükürler olsun. Allah bize bu imkanı verdi. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Yine tekrar buluştuk bir yıl sonra.
Hamza Bey, 30 yıl önce 90'lı yıllara gidiyoruz.
Evet.
Biz de 90'lı yıllarda Trabzon'a geldik. Samsun'dan Trabzon'a geldik. Bu vesileyle Samsun'daki tüm dostlara da selam ederim. 30 yıl önce ticaret yapardın. Çok çeşit yoktu, bulunmazdı, bu imkanlar olmazdı. İtibar, piyasa değil mi? Bu kadar bir zengin değildi.
Tabii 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 tabii.
Şu anda ben anladığım kadarıyla 81 ilde tanımadığın kimse sektör lideri kalmamıştır.
Yok.
Onlar da hepsi seni tanırlar.
Kalmadı. Çok şükür. Tabii tecrübe, evet.
Şimdi ne demek? Ticaretimiz o günden bugüne çok zenginleşti.
Çok zengin.
Yani müşteri, iş ortakların sayısı arttı.
Arttı.
Yani çeşitlerin arttı. Değil mi yani? Her şey arttı.
Tabii ki yani bu mesela bir iki yıllık pandemiye rağmen işlerimiz çok iyi yani.
Maşallah, maşallah.
İşlerimiz çok iyi, memnunuz.
Şimdi 94 devalüasyonu yaşadın, 2001 krizleri, bunları da yaşadın ve burada ne oldu?
Tabii bunların hepsini yaşadık.
Tecrübeli, yani bir tecrübe dolu firma sahibisin. Yani şimdi bakıyorum, yani Tahtakale bugün bizim işimizin Merkez Bankası.
Tabii.
Merkez Bankası. Tahtakale İstoç açılmasıyla da Tahtakale'de kendini bir gelişti.
Tabii.
Gelişti ve yurt dışına da açılmasına varana kadar yani Allah'a şükür yani.
Yurt dışına da açılmasına.
Herkes orada, o dostların hepsine de selam ederiz. Herkes orada işini geliştirmeye gayret ettiğini görüyoruz. Yani bugün biz Tahtakale, İstoç'a gidiyoruz. Yani %100 işimizi hallediyoruz yani. Allah'a %100 işimizi hallediyoruz yani.
Tabii tabii tabii.
Ve bir de işler hep otomatiğe bağlandı. Gitmeye de gerek kalmıyor. Telefon ediyorsun, ayık ürünler geliyor. Herkes hizmetini sisteme bağladı çok şükür Allah'a yani. Şimdi 30 yıl önceki Türkiye'nin bugünkü Türkiye'si değil mi yani? Ne kadar değil mi çağ atladığımızı hep birlikte görmekteyiz. Hep birlikte görmekteyiz. O günlerde arabayla gider gelirdik. Şimdi uçakla gidip geliyoruz çok şükür Allah'a.
Tabii 10 saatlik yol 1 saate gidip geliyoruz.
Yani uçak fiyatı araba fiyatı gibi oldu şimdi yani çok şükür Allah.
Maalesef. Çok imkanlar çok gelişti yani. İmkanlar çok değişti. Ya biz Nokta Saraycı olarak yani Özgüneş'le çalışabilmekten gurur duyuyoruz. Çok memnunuz. Allah Özgüneş gibilerin sayısını daha çok artırsın. Allah nazardan saklasın.
Amin. Amin cümlemiz.
Allah birlik beraberliğimizi daim etsin.
Ticaret yapanlara ne diyelim? İş yok diye bir şey yok.
İş yok diye bir şey yok.
Yok. Kendimizi geliştirelim.
Aynen. Kendimizi geliştirelim.
Anadolu'yu ziyaret edelim.
Anadolu'yu ziyaret edelim.
Yani Anadolu'da bir Özgüneş yok. Binlerce Özgüneş var.
Binlerce Özgüneş var.
Hepsinin çayını içelim değil mi?
Evet,
Onların Düşüncelerini alalım. Sonra da İstanbul'a gittiğiniz zaman oturalım. Bir ne yaptık, neleri dolaşıp ya muhasebe yapalım.
Aynen, bir muhasebesini yapalım.
Arz talepler nelerdir?
Aynen tabii. Müşteri ne bekliyor, ne istiyor?
İhtiyaçlar nelerdir değil mi yani?
Tabii.
Sen bize sattığın ürünü, Samsun'a sattığın ürünü, Erzurum'a sattığın ürünü, Diyarbakır'da ürünler hep farklıdır bölge ürünleri değil mi?
Tabii tabii, bölge bölge değişiyor.
Renkler farklıdır, kalite farklıdır, desen farklı.
Akdeniz farklı, Karadeniz farklı, Orta Anadolu farklı, her yer farklı.
Evet. Yani gezmenin büyük faydası var.
Gezmenin çok büyük faydası var.
Ne diyorsun İstoç'ta, Tahtakale'de oturanlara Anadolu'yu gezin değil mi?
Gezin diyoruz yani.
<laughs> Anadolu.
Gezmekte fayda var.
Evet.
Türkiye'nin her tarafını gezin diyoruz yani özellikle.
Evet. Ama Karadeniz'e geldiği zaman da Özgüneş'in bir yudum çayını içsinler yani.
Özgüneş'e uğramadan geçmeyin. Özgüneş'in çayını için.
Biz Hamza Bey sizlere böyle misafirimiz olduğunuz için sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Allah ticaretimizi daha güzel günlere taşımayı, bizleri izleyecek arkadaşlar da bu sohbetimizden feyiz almasını Rabbim nasip eylesin diyelim.
İnşallah nice nice seneler taşımayı nasip etsin. Amin inşallah.
81 ildeki iş ortaklarımıza, Tahtakale başta olmak üzere İstoç Tahtakale ve ülkemizin bütün illerinde üretim yapan tüm dostlara kucak dolusu selam ediyoruz onlara.
Selam ediyoruz. Hayırlı cumalar diliyoruz.
Bunlara söyleyeceğim bu kanaldan bir var mı, bizim kanaldan söyleyeceğim bir şey var mı yani? Evet.
İşlerimize çok çalışmalarını temenni ediyoruz. Allah karamsar olmasınlar.
Karamsar olmasın diyelim.
Her şeye rağmen bu ülke bütün zorlukların üstesinden geldi elhamdülillah. Allah devletimize zeval vermesin. Birlik beraberlik versin ülkemize.
Amin. Bir de şöyle bir şey diyelim gençlere. Yani böyle işletme, iktisat okumuş, ticaretle ilgili bilgi ve birikim okumuş gençler gezmeye gidiyorlar. İşte Kıbrıs'a giderler, yurt dışına giderler de. Ben şöyle tavsiye ederim yani.
Evet.
Sen de takdir edersen İstoç'la Tahtakale'yi gezmeye gitsinler.
Evet. Tabii.
Değil mi?
<laughs> Tabii tabii aynen.
Gitsinler Tahtakale'de Eryaman Ana, Ali Bey Ana, Tomruk Ana, Kundakçı Ana, Mecit Bey Çarşısı'na sayalım da sayalım yani.
Evet. Aynen. Şarkana, Enayetana, Vakıfana, Marputçulara.
Vakıf Ana yani onları marputçulara onları gezsinler.
Bir gelsinler, görsünler yani.
Gelsinler. Oradaki bir esnafa gitsinler. Ya biz ticaret yapmak istiyoruz da önce ticaret yapanların bir ziyaret edelim, ziyaret edelim.
Bir ziyarette bulunsunlar, bir çaylar içsinler.
Onların hayır duasını alalım, çayını içelim dedik.
Aynen.
Birkaç kişi de gitsinler, çayını içsinler.
Aynen. İstoç'a gelsinler.
Sonra İstoç'a gelsinler orada. Bir gün değil, iki gün Tahtakale, 2-3 günde İstoç'ta. Sonra ticarete başlasınlar.
Sonra ticaret, ondan sonra maskara yapsınlar istiyor.
Bizim işin okulu orası.
Evet.
Ama bugün gençler bilmiyor okulu.
Bilmiyor tabii.
Yani Tahtakale Üniversitesi, yani evet, İstoç Üniversitesi sizin nerede olduğunu bilmiyorlar.
Gençlere önerimiz bu.
Ya bu vesileyle de bizim kanalı izleyen gençler gitsinler İstanbul'u, Tahtakale'yle İstoç'u bir gezsinler, o esnafların çayını içsinler. İnan ki bize dua ederler.
<laughs> Ondan sonra da Özgüneş'i gelip bir ziyaret etsinler.
Doğru. <laughs> Ondan sonra bir de gelsinler bu ticaret yapan, bu muhitte olanlar bize gelsin.
Hacı abimin de çayını içsinler.
Bu muhitte olmayanlar da başka bölgede bu işi yapan dostlarımızın çayını içsinler.
Tabii aynen. Aynen. Tanrımız o. Aynen.
İnan ki temeli çok çok sağlam olacak diyelim.
Allah'ın izniyle.
Başka söylemek istediğin bir şey yoksa
Canınıza sağlık abi. Allah razı olsun.
ben amin.
Allah emek boşluğu vermesin.
Ben sizlere ticaretinizde başarılar diliyorum.
Allah razı olsun. Biz de sizlere.
Yaşınız daha genç, inşallah bir 30 yıl daha ticarete emek verirsin. 30 yıl önce 90'lı yıllarda başladığın gün bugün çok çok farklı.
Çok farklı, çok şeyler değişti.
30 yıl sonra çok daha farklı. Allah ömür verirse evet.
Yani 2050 yılında nasıl olur? Hep beraber bekleyip göreceğiz.
Cumhurbaşkanımız 2073 yılları diyor, sayıyor böyle gidiyor. O yıllar ne olur, kimin ömrü yeter biz bilemiyoruz ama biz dua ediyoruz ki ülkemiz üretimde çağ atlasın.
Tabii kimler verir, kimler vermez bilemeyiz.
Ülkemiz bilgi ve birikimde, kalitede, hizmette, gönüllere girmekte çağ atlasın diyoruz.
Tabii canım 90'lardaki 2000'lerin başlangıcında krizlerin hepsini gördük yani.
Çağ. Evet. Evet. Bu rızkın onda dokuzu ticareti en güzel şekilde yapmayı gayret etsinler. Çünkü hizmet arttıkça, kalite arttıkça, ciddiyet arttıkça inan ki Hamza Bey bereket artıyor.
Aynen.
Bereket artıyor. O yüzden bereketi bol olan bir yerde sorun olur mu? Evvelallah olmaz.
Olmaz.
Bunlara son derece dikkat etmeye gayret etmeliyiz. Evet Hamza Bey, bu vesileyle sizlere biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz abi.
İyi ki geldiniz, bizleri ziyaret ettiniz. Sizlerin bizleri ziyaret etmesi ya bizlere tuz biber oluyor. Çok şükür Allah'a.
Allah razı olsun.
Sizlerle de böyle ne yapıyoruz? Sohbetimizi, bilgilerimizi paylaşıyoruz. Ticarette bir sağlayı var. Yapmış olduğun işin doğru mu yanlış mı?
Tabii.
Biz birbirimize sorarak doğruları yanlışı çok şükür Allah bugüne kadar bulduk. Bugünden sonra da aynı şekilde devam etmeye gayret ediyoruz. Tüm dostlara selam ediyoruz. Onlara tekrar hayırlı cumalar dileyelim. Hamza Bey ile birlikte 15 dakika bir sohbet ettik. Bizim de ticaretle ilgili dostlarımıza iki cümlemiz olsun dedik. Bu vesileyle hepiniz Allah'a emanet olun diyelim.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı cumalar dileyelim.
Hayırlı cumalar diliyoruz.
Birlikte bir el sallayalım. Kalın sağlıcakla.
Allah'a emanet olun.